Şu antikacıyı çekeyim. Bak burada da matkaplar falan var bak solda. Hı.
Arabaya bak.
He. Bak burada doktor diploması var bak. Şurada şurada gel.
Abi mu?
He, al odana as.
Hangisi?
Aha. Bak.
İsmi ne?
Doktor Aydın'mış.
Profesör Doktor Osman Osman.
Bak doçent doktor var.
Bu yaşıyor mu acaba bu adam?
Çoğu da çöp ha. Ne yapacaksın? Alacaksın yedek parça olarak kullanacaksın. Hani varsa bir tane makinen değil mi ancak? Al sana bir sürü uydu parçası. Bak İhlas'ın süpürgesi değil mi şu?
He?
İhlas'ın süpürgesi değil mi? Bir ara satıyordu ya İhlas. He bak.
O mu?
He, İhlas temizlik robotu.
He. Yıkama yıkama diyor.
He.
He. Bunları götürmemişler. Lambalar.
Eski ışıldakmış.
Pistonlar işe yaramaz mı?
Hı?
Bagaj pistonları.
Ne için bunlar? Ne onun için olabilir?
Ne bileyim. Gel biraz bir madalya alak kendimize.
Ha, eve alsak. Kaç tane var bunlar? Bronz var.
Klima kumandası.
Yapıyorlar değil mi?
Şu şey değil mi? Çektirme pensesi değil mi?
Hangisi?
Şey pensesi.
Bu mu?
Ne ya? Yok değil. Bak bilyalı araba yapmak için baba bir sürü. Değişik değişik bilyalar.
Sırttan falan bakıyorum ya.
Buradaki malzemelerden o Transformers yapıyorlar ya. Çıkar bir tane Transformers.
Yok.
Bu çalışıyorsa var ya, bunun motoru güçlü ha. Simbo var ya bunun. Dinamosu hani.
Hı?
He.
Hı.
Ama çalışıyordur motorları bunların. O sana olmaz.
Ne bu?
Neymiş ki bunlar?
Ama kocaman.
Bunlar ne?
Yazıcı değil mi onlar? Lamba mı?
Hı, yazıcıların parçaları.
Yazıcının değil mi?
Hmm.
Yazıcılar ne ya?
Bana karışma.
Kim diyor?
Arda.
Hı.
Bana karışma. Oğlum bir dinle dinle diyor. Oğlum bir dinle.
Aa, o ahizeyi kapı kolu olarak kullanırsın ha.
Hangisini? Bunu?
Aha, he.
Onu nasıl monte edeceğim? Bana karışma.
O ne? Plastik hortum şey kesti.
Bozuk. Plastik makası için. O kulpları var ya sabit.
Hı hı.
Ona da olur. Ay ben senin şeyine.
Pafta mı amca, ne bu?
He, softa. Çalışıyor mu? Evet, çok az. Tarihi ama.
Hı?
Çok sağlam. Sağlam ki. Tekrar çalışıyor. Evet,
Şu antikalara bak ya. Sözde antikalar.
O ne?
Kamera.
Eee.
Eski. Ya bu?
O da kamera.
Bu da şey ha. Polislerin kullandığı radarlar var ya, onun gibi bir şey. Bayağı eski. Bunu neymiş ki bu ya? Vallahi ben
Ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Ayağının altına biraz yapıştıracak ha. Ne lazımsa bas.
Dolaş. <laughs>
Öyle hırsızlığa girmiyor. <laughs> Yapışmış ben ya.
Amca nerede?
Amca.
Ana bak. Amcayı kaybettik.
Ha? O tarafta yok.
Nereye mi geçti?
Gördün amca? Orada gel dedi, gel. Adamlar da başına toplamış, kesin amca bir şey yapıyor.
Nerededir ben görmüyorum.
Şurada şu kalabalıkta.
He.
Anahtara bak, anahtara. He bak gel, güneş paneli var bu. Ha buldun.
Ek yapacağım ben zamanla da.
Gel Osman abi.
3-4 tane alacağım böyle de.
Ha 2000'lik.
İnverter işte.
Ha kaça bu? Ne bu?
Alacaksın abi. Bakalım mı?
Kaçlık?
İnvertör alacağız ya.
He. Bu ne kadardı?
250 lira abi.
10 parça televizyon.
2000 lira abi. Burada çalıştırırız. Matkap filki çalıştırırız. Sprey çalıştırırız.
İnvertörler pahalı bunlar.
Envektör bak burada abi.
O kaçlık o?
1200 lira abi.
O güneş enerjisinin şeyi. Güneş enerji panelinin invertörü o.
3000'lik abi. En güzel evet abi.
Ne kadar fiyatı?
1200 abi.
Normalde var ya 400'den aşağı.
Böyle koyacağız şeye. Elektrikli.
Bunu direkt şebekeye bağlayacağım baba. Elektrik gidince kendi kendine
He zaten o öyle oluyor.
Elektrik geçince evet. O devreye geç.
evet, hı, direkt devreye geç.
Kapı balı belli değil.
Evet, bal diye çekebilirsin.
Bu daha büyük canım. Bu 3000'lik, o 2000.
Oo abi.
Tabii canım.
Bu tırvır abi. Şimdi elektrik kalıyor ya.
Ha kalıyor ya biliyor. Bende de aynı öyle. Bak şimdi boşanır öyle yapsın.
Profesör abi.
Ne var?
Evet. Vereceğim bütün ne vallahi. Vallahi.
Başka zaman haftaya alırsın.
Kalmıyor.
Kalır ya. Bıçaklara bak baba. Bıçaklara bak. 15. Hani amca? Kaynak makinesi mi amca onlarda?
He, bu argon.
Argon kaynağı.
Hem argon hem normal.
Hangisi?
Ha bu. Hem argon kaynağı yapar hem normal kaynağı.
Ha.
Kendi de var bir tane.
Öyle. Kaça bu?
Bunu evet şey işte elektriği.
Elektrik mi ölçüyor?
Ha.
Allah Allah.
Vallahi.
Nasıl ölçüyor bu?
Kabloyu böyle şey yapıyorsun. Bak aç, pensedir o. Kabloyu böyle arasına aldı mı?
Bıraktın mı burada yazıyor mu?
Bıraktın mı aynen orada yazar.
Allah Allah.
Mesela şey uçlarını değdiriyorsun, kablo kopuksa mesela şu uçları değdiriyorsun ya.
Hı hı.
He.
Şu uçları yok mu? Ha şunlar. Mesela böyle açıyorsun. Böyle açıyorsun. Voltaj ölçüyorsun ne bileyim işte.
Hı.
Böyle değdirmiyorsun.
O bu.
Şu sesliye getir şuraya.
Al şunu.
No, o oradan değil.
Öyle bir şeydir.
Buradan şey yapıyor. Kabloları değdiriyorsun. Kablo kopuk mopuk mu?
Ha.
1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira. Ne alırsan 1 lira, ne alırsan 1 lira. Abi baştan başa 1 lira. Abi o küçüğü bu küçüğü, her şey 1 lira. Abi 1 lira, abi 1 lira.
Aküm patladı, ne oldu?
Baştan başa 1 lira.
Bir baştan bir baştan alsan 1 lira.
Araç şarjları, araç çakmaklıkları, şarj aletleri, kulaklıklar 5 lira, televizyonlar, 3D gözlükler 5 lira.
Ya bir kart bulamadım anasını satayım.
Abi kampanya var, kampanya. Savaş çakmaklıkları, şarj aletleri, şarj başlıkları 5 lira. Kırılmaz camlar 3 lira, gözlükler 5 lira.
Ne ararsan var. Ha. Ama sen aradığını bulamadın.
Aslında ana aradığımı buldum da.
He doğru.
O 2000'lik şey var ya. 700-800'den aşağı değildir. Vallahi.
200 dedi.
200'e verir.
150'ye bile verir.
He, 150 lira.
Onlara para lazım. Tezgaha ne düşerse işte.
He, ne düşerse yani.
Seninkinin ölçüsünü biliyor musun sen?
Bunlar ne kadar?
10 lira.
Bu kaçlık?
O 12'lik. 12 numara. 10 numaraya eder, 12 numaraya eder.
Nereden bağlamış bu elektriği?
Hı?
Elektriği aküden mi almış bu?
Komple tahtaya vidalamış ya.
Bu iPad. İnverteri mi var onun?
Vardır.
İnverter.
Tamam hadi tamam. Tamam sen alma daha o zaman, tamam. Ya gelirim işte, birkaç saat sonra gelirim. Ben sana alo derim, tamam.
600 inverteri var.
Hı. Bak at da var.
He.